Ayhan Şahenk Spor Salonu'nda Tahincioğlu Basketbol Süper Lig'in yirminci hafta fikstüründe Bahçeşehir Koleji Adatıp Sakarya Büyükşehir Belediye'yi konuk ediyor. Hava atışı yapıldı ve ilk hücum şansı konuk Sakarya'nın. Şimdi Bahçeşehir Koleji hücumu izliyoruz. Kino Kolom çok iyi gönderdi. İyi paslaşmalar ve smaçla geliyor beraberinde. Müthiş bir açılış oldu bu karşılaşmada. Edogi Junior Etu boştaki arkadaşını gördü Wilbekin. Üçlüklerle başlıyor Adatıp Sakarya Büyükşehir Belediye. Kino Kolom'la geliyor. Kolom.
Oo.
Mene Harris pot altında. Çok iyi bir pasla buluştu. Orada Hakan Yapar. Çok iyi gördü takım arkadaşını. Mene Harris de çok iyi tamamladı. İyi bir oran tutturmuş durumda. Andrew Ottins sekiz sayısı var şu ana kadar. iki isabetli üçlüğü var. Emir Preldzic hızlı hücum şansı Can Altıntı boş turnikeyi boş geçmiyor. Hakan Yapar. Andrew Ottins. Andrew Ottins uzak noktaya. Manny Harris boştaydı. Üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu Manny Harris. Harris onu karşılamıştı. Wilbekin orta mesafeden atışını gönderdi. Çemberden döndü Tevfik. Dışarıya çevirdi Burak. Bir şans daha o buldu ve sayıyı kaydediyor Burak Yeşlik.
Marcus Slaughter da şu an on üç dakika sahada kalmış. Ee, ilk saha içi denemesi bu turnikeydi.
Kino Kolom, Andrew Ottins köşeden bir isabetli ondan. Junior Etu o da zor pozisyonda çembere baktı ama isabeti bulamadı. Kino Kolom'la geliyor Bahçeşehir Koleji. Marcus Slaughter pot altına yerleşme çabasında ve D J White. Smacı vuruyor D J White. Junior Etu. Kino Kolom. Kino Kolom çok iyi indirdi pot altına. Hakan Yapar affetmedi. Wilbekin'in pası. Uğur Dokuyan pot altında Edogi. Boş dönüyor bu hücumdan. Adatıp Sakarya Büyükşehir Belediye. Kino Kolom çok iyi gördü D J White ve White pot altında bomboştu. Sayıyı kaydediyor. Bu haftaya kadar Kino Kolom'un bu arada Hakan çok iyi kazandı topu ve smaçla tamamlıyor hücumu. Üçüncü çeyrek sona eriyor. Çift hanelerde bitiriyor. Bu çeyreği ev sahibi Bahçeşehir Koleji. Harris pot altına indirdi ve Marcus Slaughter boş pozisyonda sayıyı kaydetti. Junior Etu. Etu pot altında Bora. Bugün onu durduramıyor Bahçeşehir Koleji. Bora Paçun ve maç sona eriyor değerli izleyenler. Bahçeşehir Koleji seksen yedi, Adatıp Sakarya Büyükşehir Belediyesi seksen üç.